Aa, aa, Nazan Hanım, çok pardon ama Neriman Hanım'ın kesin talimatı var. Sizin yurda girmeniz yasak. Neriman Hanım'ın talimatı var.
Çocuklar, Meral'in odası nerede?
Yukarıda.
Ama ama Nazan Hanım giremezsiniz dedim ya.
Arkadaşımın kızını göreceğim.
Meral, biz gidiyoruz. Eğer kendini iyi hissediyorsan hadi sen de gel kardeşim. Siz gidin, ben gelmeyeceğim. Senin ne işin var ya burada?
Kalk kızım. Kalk bakalım. Kalk, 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 kalk.
Ya ne yapıyorsun ya? Bırak beni.
Bak kızım, senin annen benim bu hayatta tanıdığım en güçlü, en savaşçı insandı. Ne yaptıysa senin için yaptı. Seni böyle görse ne yapardı? Ha? Hadi şimdi hemen kalkıyorsun, yüzünü yıkıyorsun ve derhal okula gidiyorsun. Hadi.
Ya bıraksana, kız istemiyor.
İsteyecek, hayır isteyecek. Böyle bırakamaz kendini. Kalk kızım, hadi.
Ya sen eşkıya mısın ya? Bırak kızın kolunu.
Karışmayın, siz karışmayın. Meral bak, sen bana annenin emaneti sayılırsın. Hadi kalk ona layık ol.
Ya istemiyorum.
Kızım kalk, yoksa vallahi sürükleyerek götürürüm seni okula. Meral. Şu suyu versenize bana.
Ne yapacaksın ki?
Madem gidip yüzünü yıkamıyor, ben de onun suratını burada yıkayacağım.
Ya tamam ya. Bırak ben kendim giderim.
Ev gibi.